Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok güzel bir yerdeyim. Balıkesir Gönen. Suçıktı Mahallesi'ndeyim. Yaklaşık bulunduğum yer Gönen'e de dokuz kilometre mesafede köy içerisinde. Tamı tamına on bir bin yüz metrekare mücavir alan sınırları içerisinde kalan bir yerin çekim için kamera karşısına geçmiş bulunmaktayım. Bu videomu izliyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı, iyi ya da kötü öz eleştiri yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Yerimiz hemen burada. Tabelamızda zaten kamerada büyük ihtimal sağımda görüyorsunuz. Bu yola cepheli Gönen'e sekiz dokuz kilometre mesafede Suçıktı Mahallesi'nde bir arazi. Kamerayı da ben alacağım. Öncelikle şöyle Veli abiyle de başlayalım. Veli abi gel. Bak yerin girişinde göster izleyicilerimize. Yerin girişi bu şekilde yukarı doğru e, ilerliyor. Sen oradan kıyı boyundan git Veli abi, ben de buradan gideyim, olur mu?
Olmaz diye bir şey yok ki.
Ha, gir oradan. Ha, gel bak, beni de al. Yolu görsün izleyiciler. Bak ben buradayım. Veli abinin olduğu yer arazi. Gel abi buradan öyle gel, ben de oradan çıkacağım. Anlat Veli abi sen de ne olur buraya, ne şey yapar.
Bu olamur. Olamur ağacı var, ceviz ağacı var. Elma ağacı var. Armut ağaçları var. Elma ekşidir. Ot bol. Temizlenmesi gerekiyor. Temizlememişler.
Bak.
Buradan böyle atlama olabiliyor. Tel avlu çevirmişler.
Yer mükemmel. Daha önce burada keçi sayısı vardı herhalde, değil mi Veli abi?
Evet. Burada keçilerin sayısı vardı.
Evet. Kameraya baksana abi. Kesin ne yapma ya. Bak. Yerimiz böyle. Bak böyle gidiyor. Orada armutta armut var. Gidelim yiyelim verin.
Buna gidelim.
Gitmek biz de istemiyoruz sıcak diye ama armut var orada, bir bakalım bakalım armutun tadına. Hem bir yerimize bakalım. Bak yer güzel. Gönen ayaklarınızın altında acayip bir manzara var zaten.
Aynı zamanda karşıda da gölet sahasını da göster Veli abi, yaklaştır. Oraya gölet e, sahası oluyor. Kamera kadrajında yaklaştır, orayı da göster izleyicilerimize. Ama armut daha olmamış böyle. Değil mi?
Ağaca çıkayım.
Ver kamerayı. O. O olmuş gibi bir şey herhalde.
Yok, hepsi aynı armutların.
Aynı mı?
Aynı.
He? Salla salla.
Ağaca nasıl çıkılır?
Olan şey olsun. Düşsün. Olmamışsa elleme. Yerimiz böyle arkadaşlar, bakın. Manzara yok, aşağıda asfalta kadar gidiyor zaten.
Bu armut çoban aldıran bu olmuş.
Aa! Ver bakalım olanlardan bir tane. Bak önünde, önünde var herhalde. Önünde var. Değil mi? Olmamış. Zor koptu ama.
Olmuş olmuş çoban armut şey bu. Çoban kandıran bunlar.
Aa. Bak burada güzel böyle bir meşe ağacı da var. Belki beş yüz yıllık vardır. Gönen tütüncü zaten burada. Bak ayaklarımızın altında. Gönen. Bakın. Tütüncü böyle süper. Muazzam bir e, yere sahipsiniz.
Sancak kuracaksın, sallanacaksın.
Evet.
Orada da armut var mı Veli abi? Gerçekten e, burası böyle doğa harikası bir e, yer. Bakın. Eğim olasılığı da e, böyle yaklaşık yüzde otuz, yüzde kırk bir e, eğim olasılığı var. Ama eğimin bir anlamı, yani eğimin de bir anlamı var yani. Bak güzel işi güzelleştiriyor. İşi e, böyle daha bir e, anlam e, katıyor. Valla burayı alacak arkadaşlar bence kaçırmasınlar. Tabii ki fiyatlı. Şimdi bedavaya peynir nerede bu olur? Fare kapanlı olur. Buranın fiyatı belli. on bir bin yüz metrekare. Fiyatlı açıklamalar bölümüne iliştireceğiz. İşte Halep, işte Arşın diyoruz. Bakın yer, manzarası mükemmel, konumuyla mükemmel. Hepsi birbirinden hoş, birbirinden güzel bir arazi. Hemen artık köyün iç yolunda görüyorsunuz zaten. Veli abi gel buradan bir tabelanın yanından da resim çekinelim de. Öyle geçeriz arabaya. Şimdilik bu yerimizden anlatacaklarımız bu kadar. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
Başladı.
Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok güzel bir yerdeyim. Balıkesir Gönen Suçıktı Mahallesi'ndeyim. Yaklaşık bulunduğum yer Gönen'e de dokuz kilometre mesafede köy içerisinde tamı tamına on bir bin yüz metrekare mücavir alan sınırları içerisinde kalan bir yerin çekim için kamera karşısına geçmiş bulunmaktayım. Bu videomu izliyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı, iyi ya da kötü öz eleştiri yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Yerimiz hemen burada. Tabelamızda zaten kamerada büyük ihtimal sağımda görüyorsunuz. Bu yola cepheli Gönen'e sekiz dokuz kilometre mesafede Suçıktı Mahallesi'nde bir arazi. Kamerayı da ben alacağım. Öncelikle şöyle Veli abiyle de başlayalım. Veli abi gel.